Osmanlı İmparatorluğu'nun destansı hikayesi, 1. Murat gibi büyük liderlerin vizyonu ve cesaretiyle şekillendi. Babası Orhan Gazi'den devraldığı bayrağı daha da ileri taşıyan 1. Murat, Osmanlı'nın Balkanlara açılmasını ve bir dünya gücüne dönüşmesini sağlayan en önemli padişahlardan biri oldu. Bu videoda 1. Murad'ın taht yolculuğunu, Sırpsındığı ve Kosova zaferleriyle Balkanlardaki etkisini nasıl artırdığını, Yeniçeri Ocağı gibi reformlarla Osmanlı'yı nasıl güçlendirdiğini ve savaş meydanındaki kahramanca şehadetini keşfedeceğiz. Şimdi, Osmanlı tarihinin bu önemli liderinin hikayesine adım atmaya hazır mısınız? O halde başlayalım. Videomuza başlamadan önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Osmanlı tarihine dair daha fazla içerik için bizi takip edin. Hazırsanız, şimdi 1. Murad'ın destansı hikayesine geçiyoruz.
1. Murat kimdir?
1. Murat, 1362 yılında babası Orhan Gazi'nin vefatının ardından Osmanlı tahtına geçti. Bu dönem, Osmanlı Devleti'nin beylikten güçlü bir devlete dönüşüm sürecinde kritik bir zamandı. Osmanlı'nın toprakları genişliyor, Balkanlar ve Anadolu'da siyasi dengeler hızla değişiyordu. 1. Murat, bu zorlu dönemde devleti yönetme sorumluluğunu üstlendi ve Osmanlı'nın geleceğini şekillendiren liderlerden biri oldu. Tahta çıkışıyla birlikte 1. Murat, hem Anadolu'daki beyliklerle hem de Balkanlardaki güçlü devletlerle mücadele etmek zorunda kaldı. Orhan Gazi'nin bıraktığı güçlü ordu ve siyasi yapı ona bu süreçte büyük bir avantaj sağladı. Ancak bu mirası daha ileri taşımak ve Osmanlı'yı bölgesel bir güçten uluslararası bir aktöre dönüştürmek için büyük stratejik hamleler gerekiyordu. 1. Murad'ın ilk icraatlarından biri, Osmanlı Devleti'nin kurumlarını daha güçlü ve sistemli hale getirmek oldu. Devlet yönetiminde kurumsallaşmayı artırdı ve Anadolu'daki Türk beylikleriyle ilişkileri güçlendirdi. Aynı zamanda Balkanlarda kalıcı bir Osmanlı varlığı oluşturmak için harekete geçti. Bu süreçte hem askeri hem de diplomatik yeteneklerini ustaca kullandı. 1. Murad'ın liderlik anlayışı, sabır, kararlılık ve vizyon üzerine kuruluydu. Onun döneminde Osmanlı Devleti sadece fetihlerle değil, aynı zamanda diplomasi ve reformlarla da güçlendi. 1. Murat, bu özellikleri sayesinde Osmanlı'yı yalnızca bir beylik olmaktan çıkarıp güçlü bir devlete dönüştüren liderlerden biri oldu.
Sırpsındığı Zaferi. Balkanların kapıları açılıyor.
1. Murad'ın liderliğindeki Osmanlı, Balkanlarda etkisini artırmak için stratejik adımlar atmaya başladı. Bu dönemde Osmanlı, Avrupa'daki ilk büyük zaferlerinden biri olan Sırpsındığı Savaşı ile tarihe damgasını vurdu. 1364 yılında gerçekleşen bu savaş, Osmanlı'nın Balkanlardaki üstünlüğünün başlangıcını temsil eder.
Sırpsındığı Savaşı, Papa tarafından oluşturulan bir Haçlı ordusunun Osmanlı'ya karşı harekete geçmesiyle başladı. Macar kralı, Sırp ve Bulgar prensleri ile Bosna kuvvetlerinden oluşan bu birleşik ordu, Osmanlı'yı Balkanlardan atmayı hedefliyordu. Ancak 1. Murat, bu saldırıyı önceden haber aldı ve ordusunu hazırladı. Osmanlı'nın öncü birlikleri, Haçlı ordusuna karşı stratejik bir pusu düzenledi ve gece baskınıyla düşman kuvvetlerini etkisiz hale getirdi. Bu zafer, yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda Osmanlı'nın Balkanlarda kalıcı bir güç haline gelmesinin de önünü açtı. Sırpsındığı Savaşı'ndan sonra Osmanlı, bölgedeki hakimiyetini genişletmeye devam etti. Bulgaristan ve Sırbistan gibi bölgeler Osmanlı'nın etkisi altına girdi ve bu zafer, Osmanlı'nın Balkanlarda uzun vadeli bir varlık oluşturmasının temel taşlarından biri oldu. Birinci Murad'ın bu savaştaki başarısı, onun askeri dehasını ve liderlik yeteneklerini bir kez daha ortaya koydu. Osmanlı ordusunun disiplini ve taktik üstünlüğü, Haçlı ordusuna karşı elde edilen zaferin en önemli unsurlarıydı. Bu zafer, aynı zamanda Osmanlı'nın Avrupa'daki prestijini artırdı ve Balkanlardaki diğer devletler üzerinde büyük bir psikolojik etki yarattı. Sırpsındığı zaferi, 1. Murad'ın Osmanlı Devleti'ni bir bölgesel güçten bir dünya gücüne dönüştürme yolundaki en önemli adımlarından biriydi. Bu zafer, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinin başlangıcını simgelerken, 1. Murad'ın kararlılığı ve stratejik zekası onun liderlik anlayışını ölümsüzleştirdi.
Rumeli'de Osmanlı hakimiyetinin yayılması.
1. Murat, Sırpsındığı zaferinin ardından Balkanlarda Osmanlı'nın kalıcı bir güç olabilmesi için harekete geçti. Onun stratejik liderliği sayesinde Osmanlı, Rumeli bölgesinde hızlı bir şekilde etkisini genişletti ve Avrupa'da derin kökler saldı. Bu süreçte gerçekleştirilen fetihler, Osmanlı'nın hem askeri hem de siyasi gücünü perçinledi. Sırpsındığı zaferinden sonra Osmanlı ordusu Balkanlarda birçok stratejik şehir ve kaleyi ele geçirdi. Edirne'nin fethi, bu yayılma hareketinin en önemli dönüm noktalarından biriydi. Edirne, 1369 yılında Osmanlı topraklarına katıldı ve kısa bir süre sonra Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti ilan edildi. Bu karar, yalnızca Osmanlı'nın bölgedeki gücünü artırmakla kalmadı, aynı zamanda devletin Avrupa'ya odaklanan politikalarının bir göstergesi oldu. Rumeli'deki Osmanlı hakimiyetinin yayılması, yalnızca askeri zaferlerle değil, aynı zamanda Osmanlı'nın akıllıca uyguladığı yerleşim politikalarıyla da sağlandı. 1. Murat, ele geçirilen topraklara Anadolu'dan Türk ailelerini yerleştirerek bölgede Osmanlı etkisini güçlendirdi.
Bu aileler yalnızca yeni toprakları Türkleştirmekle kalmadı, aynı zamanda bölgenin ekonomik ve sosyal yapısına katkıda bulundu. Osmanlı'nın Balkanlarda kalıcı olabilmesinin bir diğer nedeni, fethedilen halklara karşı adaletli ve hoşgörülü bir yönetim anlayışı benimsemesiydi. Birinci Murat, Osmanlı yönetiminin farklı din ve kültürlere saygı göstermesini sağladı. Bu politika, Balkan halklarının Osmanlı'ya karşı direncini azaltırken, Osmanlı'nın birleştirici gücünü pekiştirdi. Rumeli'deki yayılma sürecinde Osmanlı ordusunun modernleşmesi ve stratejik yeteneklerinin gelişimi de büyük bir rol oynadı. Birinci Murad'ın liderliği altında Osmanlı ordusu disiplini ve taktikleriyle dönemin en güçlü askeri güçlerinden biri haline geldi. Ayrıca ele geçirilen bölgelerdeki yolların ve ticaret yollarının kontrolü, Osmanlı'nın ekonomik gücünü de artırdı. Birinci Murad, Rumeli'de Osmanlı hakimiyetini güçlendirirken, Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki uzun vadeli varlığını garanti altına aldı. Ele geçirilen şehirler, Osmanlı'nın askeri ve ekonomik stratejilerinin merkezleri haline geldi. Rumeli'de atılan bu adımlar, Osmanlı'nın gelecekteki büyümesi ve Avrupa'daki etkisinin temel taşlarını oluşturdu.
Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşu, Osmanlı'nın askeri gücünün temelleri.
Birinci Murat döneminde Osmanlı Devleti'nin askeri yapısı sadece fetihler için değil, aynı zamanda uzun vadeli bir imparatorluk inşası için yeniden şekillendirildi. Bu dönemin en önemli reformlarından biri Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıydı. Yeniçeri Ocağı, Osmanlı ordusunun temel taşı haline gelmiş ve devletin askeri gücünü organize ve etkili bir yapıya dönüştürmüştür. Yeniçeri Ocağı, devşirme sistemi adı verilen bir uygulama ile oluşturuldu. Balkanlardaki Hristiyan ailelerden seçilen çocuklar, Osmanlı sarayında ve askeriyesinde eğitilerek profesyonel birer asker haline getirildi. Bu sistem, Osmanlı'nın farklı kültürlerden yetenekli bireyleri orduya kazandırmasını sağladı. Devşirme çocuklar, sıkı bir disiplin ve İslam kültürüyle yetiştirilerek Yeniçeri Ocağı'nın çekirdeğini oluşturdu. Bu askerler sadece savaş alanında değil, aynı zamanda devletin siyasi ve idari yapısında da etkili bir rol oynadı. Yeniçeriler, Osmanlı ordusunun piyade sınıfını temsil ediyordu. Zırhları hafif, silahları dönemin en modern ekipmanlarından oluşuyordu. Oke, kılıç ve mızrak gibi geleneksel silahların yanı sıra, ateşli silahlar da bu birliğin donanımına dahil edildi. Bu sayede Yeniçeriler hem hızlı hareket edebilen hem de düşmana büyük hasar verebilen bir güç haline geldi.
Birinci Murad'ın Yeniçeri Ocağı'nı kurmasının en önemli etkisi, Osmanlı ordusunun bir düzenli ordu haline gelmesi oldu. Yeniçeriler, sadece savaşlarda değil, barış zamanlarında da Osmanlı'nın güvenliğini sağladı ve merkezi otoriteyi güçlendirdi. Bu düzenli ve profesyonel yapı, Osmanlı ordusunu dönemin diğer ordularından ayıran en önemli özelliklerden biriydi. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması, Osmanlı'nın askeri stratejilerini ve savaşlardaki başarı oranını büyük ölçüde artırdı. Bu birliğin disiplini ve sadakati, Osmanlı Devleti'nin fetih politikalarında kritik bir rol oynadı. Ayrıca Yeniçeri Ocağı, Osmanlı'nın büyüyen sınırlarını savunma ve düzeni koruma konusunda da hayati bir öneme sahipti. Birinci Murad, Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıyla yalnızca askeri gücü değil, aynı zamanda devletin siyasi ve idari yapısını da güçlendirdi. Yeniçeriler, padişaha olan bağlılıklarıyla Osmanlı'nın merkezi otoritesinin bir sembolü haline geldi. Bu ordu yapısı, Osmanlı'nın 6 asır boyunca sürecek olan imparatorluk gücünün temellerini attı. Videonun bu noktasına kadar geldiyseniz, konunun ne kadar heyecan verici olduğunu fark etmişsinizdir. Osmanlı tarihine dair daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli.
Birinci Kosova Savaşı, Osmanlı ve Avrupa'nın kaderini değiştiren çarpışma.
1389 yılında gerçekleşen Birinci Kosova Savaşı, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyetini pekiştiren ve Avrupa'nın siyasi dengelerini kökünden değiştiren bir dönüm noktasıydı. Bu savaş, 1. Murad'ın liderliği altında Osmanlı'nın Balkanlara kalıcı bir şekilde yerleşmesini sağlayan en büyük zaferlerden biri olarak tarihe geçti. Birinci Kosova Savaşı, Osmanlı ile Sırp, Bosna ve Arnavut güçlerinden oluşan bir Haçlı ordusu arasında gerçekleşti. Savaşın temel nedeni, Balkan halklarının Osmanlı'nın ilerleyişine karşı birleşerek Osmanlı'yı durdurma çabasıydı. Ancak 1. Murad bu tehdidi öngörmüş ve ordusunu savaş için kusursuz bir şekilde hazırlamıştı. Osmanlı ordusu, disiplinli Yeniçeri birlikleri ve güçlü süvari desteğiyle savaşa girdi. Kosova Ovası'nda gerçekleşen savaş, Osmanlı ordusunun üstün taktikleri sayesinde büyük bir zaferle sonuçlandı. Osmanlı kuvvetleri, düşmanı stratejik bir pusuya çekerek etkisiz hale getirdi. Yeniçeriler, düşmanın saflarını bozan etkili saldırılar düzenledi. Aynı zamanda Osmanlı okçularının isabetli atışları, Haçlı ordusunun ilerlemesini durdurdu. Birinci Kosova Savaşı'nın en dikkat çeken anlarından biri, 1. Murad'ın savaş meydanındaki şehadeti oldu.
Savaşın ardından zafer ilan edilirken, 1. Murad, bir Sırp askeri tarafından suikast sonucu şehit edildi. Bu olay, Osmanlı tarihine damgasını vurmuş ve 1. Murad'ı yalnızca bir lider değil, aynı zamanda bir kahraman olarak tarihe kazımıştır. Kosova Zaferi, Osmanlı'nın Balkanlar üzerindeki hakimiyetini kesinleştirdi. Bu savaş sonucunda Sırp prenslikleri Osmanlı'ya bağlı hale gelirken, Balkanlardaki diğer güçlerin direnci de büyük ölçüde kırıldı. Aynı zamanda bu zafer, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini hızlandırdı ve Osmanlı'yı bölgede kalıcı bir güç haline getirdi. Birinci Kosova Savaşı, yalnızca bir askeri zafer değil, aynı zamanda Osmanlı'nın Avrupa'da yükselişinin sembolüydü. Birinci Murad'ın liderliği ve stratejik zekası bu zaferin temel taşlarını oluşturdu. Onun şehadeti, Osmanlı tarihindeki en dramatik olaylardan biri olarak hafızalara kazındı ve devletin kurumsal yapısını daha da güçlendirdi.
Şehadet, 1. Murad'ın savaş alanındaki kahramanlığı.
1389 yılında 1. Kosova Savaşı, Osmanlı'nın zaferiyle sonuçlanırken, savaş meydanında yaşanan bir olay tarihe damgasını vurdu. 1. Murad'ın şehadeti. Bu olay, sadece Osmanlı tarihi için değil, aynı zamanda dünya tarihinin önemli dönüm noktalarından biri olarak hafızalarda yer etti. 1. Murad, savaşın ardından, zaferin kesinleştiği anlarda, savaş meydanında düşman askerlerini teftiş etmek üzere yürüyordu. Bu sırada bir Sırp askeri, Osmanlı askerlerine esir düşmüş gibi davranarak Murad'ın yanına yaklaştı ve hançerle suikast düzenledi. Bu saldırı sonucunda 1. Murad, savaş meydanında şehit oldu. 1. Murad'ın şehadeti, Osmanlı tarihinde bir liderin savaş alanında hayatını kaybettiği ilk ve en önemli olaylardan biri olarak kabul edilir. Onun bu kahramanca ölümü, Osmanlı'nın savaş meydanında bile liderlik ve cesaret anlayışını yansıttı. Aynı zamanda bu olay, Osmanlı ordusunun moralini artırarak zaferin daha anlamlı hale gelmesini sağladı. 1. Murad'ın şehadeti sadece bir trajedi değil, aynı zamanda bir kahramanlık destanı olarak anılır. Onun savaş alanında gösterdiği cesaret ve liderlik, Osmanlı ordusunun bağlılığını daha da güçlendirdi. Bu olay, Osmanlı'nın liderlik kültüründe bir dönüm noktası oluşturdu ve padişahların savaş meydanındaki varlığının sembolü haline geldi. 1. Murad'ın ardından tahta geçen oğlu Yıldırım Bayezid, babasının mirasını devralarak Osmanlı'nın genişleme politikasını sürdürdü. Ancak Murad'ın şehadeti, Osmanlı tarihinde sadece bir padişahın ölümü değil, aynı zamanda cesaret, liderlik ve fedakarlığın bir sembolü olarak hatırlanır.
Bu şehadet, Osmanlı'nın savaş meydanında yalnızca askeri değil, aynı zamanda moral ve stratejik üstünlük sağladığının bir göstergesiydi. Birinci Murad, hayatını Osmanlı Devleti'nin büyümesine adamış ve bu yolda kahramanca şehit olmuş bir lider olarak Osmanlı tarihine altın harflerle yazılmıştır.
Miras, 1. Murad'ın Osmanlı'ya bıraktığı temeller.
Birinci Murad'ın liderliği, Osmanlı Devleti'nin güçlü bir beylikten bir bölgesel güce dönüşmesinde mihenk taşı olmuştur. Onun döneminde atılan adımlar, Osmanlı'nın yüzyıllar boyunca sürecek bir imparatorluk haline gelmesinin temelini oluşturdu. Hem askeri hem de idari alanda yaptığı yenilikler, Osmanlı'nın büyüme ve gelişme sürecinin temel taşlarını döşedi. Birinci Murad'ın mirasının en önemli unsurlarından biri, Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıydı. Bu düzenli ordu sistemi, Osmanlı'nın askeri başarılarının temelini atarak, fetihlerin ve sınır savunmasının daha etkili bir şekilde gerçekleştirilmesini sağladı. Yeniçeriler, Osmanlı ordusunun çekirdeğini oluşturmuş ve Osmanlı'nın askeri gücünü eşsiz kılan disiplinli bir yapı haline gelmiştir. Birinci Murat, Osmanlı'nın Balkanlarda kalıcı olmasını sağlayan stratejik adımlar atmıştır. Edirne'nin fethi, Osmanlı'nın Avrupa'daki güç dengesinde önemli bir yer edinmesini sağlamış ve bu şehir, Osmanlı'nın ilk Avrupa başkenti olarak uzun yıllar hizmet etmiştir. Ayrıca, Sırpsındığı ve Birinci Kosova Savaşı gibi zaferlerle Balkanlardaki Osmanlı hakimiyeti sağlamlaşmış ve Osmanlı, bölgedeki diğer güçlere karşı üstünlük kurmuştur. Sadece askeri alanda değil, 1. Murad'ın idari reformları da Osmanlı'nın geleceğini şekillendirmiştir. Osmanlı Divanı'nın kurulması, devlet yönetiminde sistematik bir yapının oluşmasını sağlamış ve bu sayede Osmanlı daha güçlü ve merkezi bir idareye kavuşmuştur. Bu reformlar, Osmanlı Devleti'nin büyüme sürecinde karşılaşacağı zorluklara karşı daha dayanıklı olmasını sağlamıştır. 1. Murad'ın mirası, yalnızca savaş alanlarındaki zaferlerden ibaret değildir. O, halkıyla olan ilişkilerinde adalet ve hoşgörü anlayışını benimsemiş, fethettiği topraklarda yaşayan halkların Osmanlı'ya olan bağlılığını artırmıştır. Bu yaklaşım, Osmanlı'nın çok uluslu ve çok dinli bir yapıya sahip bir imparatorluk olarak uzun süre varlığını sürdürmesinde kritik bir rol oynamıştır. Son olarak, 1. Murad'ın hayatı, Osmanlı padişahlarının hem birer lider hem de birer kahraman olarak anılmalarının temellerini atmıştır. Onun savaş meydanındaki cesareti, liderlik vizyonu ve kurduğu sistemler, Osmanlı tarihinin unutulmaz bir dönemine ışık tutar.
Birinci Murad, Osmanlı Devleti'nin genişlemesini ve güçlenmesini sağlayan bir lider olarak hem kendi döneminde hem de sonrasında bir ilham kaynağı olmuştur. Onun bıraktığı miras, Osmanlı'nın yalnızca askeri gücüyle değil, aynı zamanda idari yapısıyla da bir dünya gücü haline gelmesini sağlamıştır. Birinci Murad'ın liderliği, Osmanlı'nın yükselişinin en kritik taşlarından biriydi. Savaş alanındaki zaferleri, kurduğu güçlü idari ve askeri sistemlerle Osmanlı tarihine damgasını vurdu. Onun bıraktığı miras, Osmanlı'nın yüzyıllar boyunca sürecek bir imparatorluk haline gelmesinin temelini oluşturdu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı da ihmal etmeyin. Gelecek videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın.